Koşarız, başarı, durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı, durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Ay. Saati başucumdan oraya koymak zorunda mısın? Ah, aman ne güzel. Ne?
Güne diş macunu yerine tıraş köpüğüyle başlamak. Aman Allah'ım.
Ha? Ay, yine mi? Ah, ah, ay. Ha? Odanı topla. Hop. <laughs> Ne? Abi ben çıkıyorum.
Tamam, bu akşam da geç geleceğim. Anahtarı almayı unutma.
Ah. Ah. Şu anahtarı alçak bir yere koysan. Ne olur sanki. <laughs> Aman neyse, tekrar uyursun. Okula gitmiyorsun ya, tüm gün yatıyorsun zaten. Ne?
<laughs> Ay çaylak, dur oğlum, üstüm kirlenecek. <laughs> Ay, hop.
<laughs> Siz ikiniz yine mi didişiyorsunuz? <laughs>
Benim kıyafetlerimi kirletmesi için mi bağlamıyorsun bunu ha? Onun için üstüm başım kirleniyor.
Tasma takılınca huysuzlanıyor. Böyle iyi.
Ter içinde kalan benim tabii. Sen de biraz uslu dursan olmaz mı?
Hey kaçak! Bugün çöp atma sırası sendeydi.
Okula geç kaldım. Daha sonra atacağım. Söz.
Geçen gün de öyle demiştin.
Hayır, hayır, hayır. Dursana.
Oh! Dikkat etsene. Az kalsın üstümü kirletecektin.
Aman ne güzel. Bir çöp kutusuna girmediğim kalmıştı. Ha, bir de iyi misin diye sormak yerine kızgın kızgın bakan bir kız eksikti.
Hı.
Heh, şimdi her şey tamam. Oh, günüm şenlendi.
Sen gelip bana çarpıyordun. Suçlu benim, öyle mi?
Ben öyle mi dedim şimdi? Ne dedim ben? İyi misin diye sormadım bile. Sana çarpmamak için kendimi çöpe attım.
Ah.
Seninle burada durup tartışmayı çok isterdim.
Hı.
Ama okula geç kalıyorum o yüzden. Umarım bir daha görüşmeyiz.
Hı. Umarım. Hı.
Ah, günüm daha kötü başlayabilir miydi acaba? Sportif yetenek taraması sebebiyle ilk iki ders işlenmeyecektir. Tüm öğrencilerin spor salonuna inmesi gerekmektedir. Nereden çıktı bu şimdi? Neyse, değişiklik olur. <laughs> Güzel. Hı? Evet, bugün de zinde miyiz?
Hiç sanmıyorum.
Neyse, ben de değildim zaten. <laughs>
Hı?
<laughs>
Sen komik çocuk, gelsene buraya.
Bugün de herkes çok sinirli galiba. <laughs> Hı? Her sabah alarmı kapatmam da iyi olmuş.
Hı? Ha?
Benim elim güçlü değildir ki. Allah'tan her sabah çaylakla yarışıyormuşuz. Bu spor işleri hiç bana göre değil.
En iyi derece Ali'nin.
Bizim Ali'nin mi? İnanmıyorum.
Evet, bu da gideceği okulun davet mektubu.
Ali, yanıma gel bakalım.
Hı? Tabii öğretmenim.
Bak Ali.
Öğretmenim, hatamı biliyorum. Söz veriyorum, bir daha okula geç kalmayacağım. Bundan sonra daha erken kalkacağım.
Buna gerek yok Ali. Üzgünüm ama artık bu okula devam edemeyeceksin.
Ama
Biz de beklemiyorduk. Kaydın başka bir okula alındı.
anlıyorum ama neden?
Okulun adresi zarfta yazıyor. Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Demek serinlemek istiyorsun. Al bakalım benim güzel dostum. <laughs> Sen de beni serinlettin. <laughs> Düşünceli oğlum benim. <laughs> Ha? Ali, neden erken geldin? Hasta mı oldun yoksa? Ah, inanamıyorum. Bu çok iyi bir haber Ali.
Ha, iyi haber mi? Bu mu iyi haber? Ben sporcu değilim ki. Ben çok terlerim hem. Ben terlemeyi bile sevmiyorum. Aa, hayır, ben gitmeyeceğim oraya.
Söyler misin Ali, niye gitmeyecekmişsin?
Ben spor okulunda yapamam.
Tabii ki yaparsın.
Ah, hayatımda spor yapmadım ben.
Ne olmuş yani?
Hı?
Ah, Ali, seninle ne kadar gurur duyacağımızı bir düşünsene.
Aa, <gasps> oo. Eh. Hı, hı, a, hı, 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 hı.
Dert yok, tasa yok. Her şey mis gibi.
Ali, Ali bu başarınla ne kadar gurur duyacağımızı bir düşünsene.
Aa, ay, ay, aa,
Gurur duyacağımızı.
İstemiyorum.
Aa.
Cesaret. Ah. Ah. Hmm.
Başla.
Ha? Ah. Ah. Ha?
Hey!
İdare eder.
Hı? Bir yanlışlık olmasın?
Bakalım bu sayıyı kim alacak?
Ha? Ha?
Ha?
Hı? A. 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 I, A.
Hey!
Ha?
Sen yeni misin?
Ben de ilk geldiğimde böyle şaşkındım. Ne kadar büyük ve güzel bir yer, değil mi?
<laughs> Evet.
Öyle ama ben niye spor okulundayım bilmiyorum. Ben biraz...
Sen biraz ne?
Bilirsiniz işte. Biraz tembelimdir. Hem hiç spor yapmam.
Tadını çıkarmaya bak. Zaten geçen günkü haline bakılırsa fazla kalamazsın burada.
Antrenörlük yapmak için yaşın küçük değil mi senin?
Hı? Siz tanışıyor musunuz?
Maalesef. Bisiklet sürerken az daha bana çarpıyordu. Neyse ki sonra kendini çöpe atmaya karar verdi. Akıllıca bir seçim.
Ha?
Hı hı.
Ha.
Bence önyargılı olma. Okulumuz çok güzeldir. Gel, sana biraz etrafı gezdirelim. Buraya ilk geldiklerinde herkes senin gibiydi.
Daha sonra koçlarımız sayesinde yeteneklerimizi geliştirmeyi öğrendik.
Benim yeteneğim yok ki.
Buraya geldiğine göre var. Sadece farkında değilsin.
Aa! Hey! Ne yapıyorsunuz sanıyorsunuz? Bırakın beni.
Aa, kaos.
Evet sayın seyirciler, spor okulu yeni öğrencileri karşılama törenine hoş geldiniz.
Nereye düştüm ben? Ne yapacağım? Umarım bu bir rüyadır.
Şu an yeni öğrenci yayda gergin duruyor. Hakan atışa hazırlanıyor.
Mete.
Neyse o zaman müsabaka olunca artık gelirim ben.
Şunun haline bakın.
Bırakın beni.
Ya canım, havadayken ne de tatlı.
Bir kuş gibi tedirgin ve ürkek.
Vay canına.
Ha? Bu harika.
Bunları nasıl yaptı böyle?
Bu da ne?
Hoppa. Bugünkü şakalarınız bittiyse odama yerleşeyim artık.
Hmm.
Ah, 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 ah. Ay, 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 ah. Bu yapışkan da nereden çıktı şimdi?
Bakıyorum da epey sevdin okulumuzu.
Ah, benim için güzel bir başlangıç olduğu söylenemez.
Olur böyle şeyler. Her yeni gelene biraz şaka yapılır.
Güzel şeyler de yapıyoruz tabii.
Ha, ben niye göremedim?
Birazdan göreceksin.
Bari biraz ipucu verin.
<laughs>
Ha?
Hadi, ne bekliyorsun? Hop.
Hala bunun güzel bir şey olduğunu düşünüyor musun?
Çöp kutusundan iyidir.
Bugünkü maçta harikaydınız arkadaşlar. Eminim yarın daha iyi olacaksınız.
Spor okulunun yeni öğrencisi köftelerle oynuyor. Sen de yemeğinle oynama.
Odana yerleşebildin mi Ali?
Yerleştim yerleşmesine ama şaka yapmadan duramayan bazı arkadaşlar var.
Oo, acaba kim bu bazı arkadaşlar?
Belli ki birileri oyun oynamayı çok seviyor. Sorun değil. Ama ben de diyorum ki oyunu sahada oynayalım.
Meydan okuyordu.
Hem gizli kapaklı oyun oynamaktan daha eğlenceli olur değil mi?
Madem çok istiyorsun tamam. Sahada oynayalım.
Kaybetsen de üzülme Ali. Hiç unutmam, ben ilk maçımı kaybetmiştim. Tam alttan iki tekme atacakken kız dönerek bana bir uçan tekme attı.
<laughs> Şimdi de Ali ile Hakan'ın maçındayız Hatice. Bak Ali, dana bağı adında bir hareket var. Onu yaparsan maç senin.
Dana bağı mı? Nasıl bir hareket?
Bak şimdi ayaklarına doğru yöneleceksin, tamam mı? Geriye doğru çekil ve hareketlerini izle.
Ay yazık. Herkesin içinde yenilecek şimdi.
Karşısında Hakan var.
Belki vücudu güreşe yatkındır.
Hakan, kaybedersen git kendine bir hobi bul.
İyi olan kazansın.
Evet, Ali inanılmaz kaçıyor.
<laughs>
Oo! Mükemmel hareketler.
Şimdi
Bunu tahmin etmiştim.
O da ne? Yoksa Hakan zafere mi gidiyor?
Ha?
Hakan müthiş bir taktikle maçın kazananı oluyor.
Fazla uzattın Hakan.
Zaten Ali'nin yenmesi imkansızdı.
Kaçarak güreş olsaydı oho!
Tebrik ederim. Belki yine karşılaşırız.
<laughs> Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Ben asla vazgeçmem Hakan.
İşte aradığım ruh bu.